Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte Yağmur ve Irmak'la onlara sorular soracağım. Sorulara en yakın cevabı veren kazanmış olacak. Kazanamayanın başında balon patlatacağız.
Arkadaşlar çok korkuyoruz. Değil mi? Balon içindeki inşallah bana daha gelmez.
Balonların içinde değişik değişik şeyler var arkadaşlar. Şimdi bakalım kim neye gelecek. Çok heyecanlıyız. Gel aşkım Damla Ela, sen gel bebeğim.
Ben çık.
Evet, başlıyorum kızlar. Soru 1. Bal arılarında kaç tane göz vardır?
4.
Irmak sen kaç diyorsun?
2.
Evet, kim kazandı? Yağmur kazandı, 5 tane vardı.
Yes.
<laughs> Şimdi Irmak sen bir tane seç teyzeciğim.
Sen bir tane seç. Ya sallama.
Ya
Evet, sallamıyoruz.
Ay bu nasıl?
Neyse, seçtikten sonra artık şey değil. İğneyi ne yaptın anneciğim?
Kafana koydum.
Tamam. Hadi havadan biraz daha.
Korkuyorum.
Bana doğru dön anneciğim sen. Hayır şimdi Irmak sen biraz öne gel teyzeciğim.
Öne gel, bana gelmesin.
Evet, havada tut biraz. Evet, patlat. <laughs> Irmak neydi? Su muydu?
Su. Ya.
<laughs> Çok heyecanlıydı değil mi?
Ya bana da geldi.
Güzel.
Neyse bana
Olsun, geç şeyden çıkma anneciğim. Ha, görüntüden çıkma. Tamam, hadi devam ediyoruz. <laughs>
Haydi soru 2.
Soru 2. Köpek balıkları kaç yıl yaşar? Tahmin edin.
300. Ben bunu bir yerde okumuştum.
Evet, ok söyle bakayım. Sen kaç diyorsun?
Yok 295.
Sen?
Ben 200 diyorum kafadan.
Evet, Irmak kazandı 30 yıl. Ne yapıyorsunuz siz öyle 200 yıl falan? Irmak kazandı, yaklaştı daha doğrusu. Kazandı derken en düşüyor söylediği için. Hadi bakalım.
Ben
Sen seç bir tane. Karıştırmadan herhangi bir tanesini seç anneciğim. Bakmadan doğru. Evet. Ver bakayım Irmak'a. <laughs> Acaba ne seçti Yağmur?
Ay.
Azıcık eğil Yağmur. Heh, evet, patlat. Patlat Irmak, korkma, patlat. <laughs> Neydi bu? Şeker miydi? Yok anneciğim yok. Gel buraya, gel aşkım. Gel bebeğim, gel bebeğim. Ablası. <laughs> Neydi Yağmur? Tuz muydu, şeker miydi?
Galiba şeker bu anne.
Bir de yala bakalım, elini aldı.
Bana da geldi. Tuz. Yok. Anlamadım ki, kafamda yok ki hiç.
Tamam neyse, hepsi patladı zaten. <laughs> Tamam.
Tuzmuş bu.
Hadi geçin yerinize. Devam ediyoruz.
Anne Irmak koluna bak.
<laughs> Evet.
Soru 3.
Şimdi ayılar kış uykusuna kaç ay yatar? Bu kolay, bunu duymanız lazımdı.
Ben biliyorum. Ama galiba 30 muydu ya?
30.
30 ne?
29
Ne ama ne?
yıl. 29 yıl. 29 yıl. 29, 30 <laughs> yıl.
Kış uykusuna yatar diyorum.
Ha. Bir sene.
Aylı bir şey, aylı bir şey olması lazım.
Ha. 30 ay. 30 ay işte.
Saçmalamayın ya. Bir yılda kaç ay vardır?
30. 30.
Kız bir yılda kaç ay vardır Yağmur?
Ay, bir yılda kaç ay vardır?
Damla'ya da gelmiş.
Bir ay var. Bir ay.
Yağmur.
<laughs> Kafam gitti. Bir ay var işte. 30 gün var.
Ayda 30 gün var. Bir yılda?
Bir yılda 300.
Ocak, Şubat olarak kaç yıl var anneciğim?
7.
Hafta anneciğim, o iyice <laughs> kafan.
Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, 12.
Evet. Bu çok kolaydı anneciğim. Bunu nasıl bilemedin?
<laughs> O zaman Irmak kaybediyor ya.
Hayır, şimdi söyleyin bakayım. 12 ayın kaç ayı kış uykusuna yatarmış ayılar?
12.
Sen ne diyorsun?
12.
Biriniz farklı söylemeniz lazım.
10.
10 mu diyorsun? Sen kazandın Irmak, 6 ay olacaktı.
Ya.
<laughs> 5 ya da 6 ay. Evet, hadi seç Yağmur. Bakmadan bir tane hemen al anneciğim.
Şunu
İçinden çok belli olmuyor zaten.
ağlama. Ağlayacağım. Çünkü bu bir şey çıktı.
Evet, patlat. Damla korkacak şimdi yine. <laughs> Yine tuz, yine tuz. Yok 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 yok.
Bu tuz, diğeri şeker.
Ablası. Ablası. Yok yok, bir daha Damla'nın yanında patlatmayalım arkadaşlar. Bu da şeker miydi Yağmur? Bakayım saçına.
Hayır, diğeri tuzmuş. Burada var. Bu şeker.
Ha, şöyle yere döküldü.
Ay, bu tuz, diğeri şeker. Burada var.
Tamam, saçınıza bakayım bakayım Yağmur. Gel eğil. Yok yok, bir şey yok aşkım. Evet, saçının üstü böyle arkadaşlar.
Ne şanssızım Allah.
Evet. Şimdi
Çok heyecanlı.
evet, muhabbet kuşları kaç yıl yaşar? Yıl diyorum, herhangi bir yıl söyleyin.
Bizim muhabbet. 20 yıl.
Sen Irmak?
Yok, 2 yıl. 2 yıl.
2'ye mi düştün sen?
4 yıl. 4 yılmış.
Irmak kazandı.
4 yıl ben.
8 yıldı en fazla.
Seç.
Evet, seç. Tamam aşkım, tamam.
Hayır, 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 çok kötü. Çok ağır bir şey bu.
Eyvah Yağmur.
Oo, bayağı ağır bu.
Yağmur yandın.
Ya ben patlatmaya korkuyorum.
Patlat, korkma. 1, 2, 3. Patlat. <laughs> Yağmur. <laughs> Damla. Abla ne oldu? Bak abla ne oldu? Hayır hayır anneciğim anneciğim. Bak bak korkma korkma. Bak aa cicik cicik cicik. Tamam aşkım tamam.
Süt mü bu?
Evet. <laughs> Yok anneciğim yok, gel. Gel biz gidelim gel. Arkadaşlar Damla korkuyor. Birazdan geleceğiz. Evet arkadaşlar Damla'yı bıraktık. Yağmur şimdi bir gel saçını bir gösterelim. Evet Yağmur böyle süt, şeker bayağı içilmelik oldun anneciğim.
Bir de tuz.
<laughs> Hadi. Irmak seninki ıslanmış mı başın? Gel bakayım. Sana bir tek su geldi.
Dur başına bir bak.
Çok az.
Anne sırtına bir baksana, omzuna.
Ha, arkada, arka tarafı ıslanmış evet.
Omzum.
Evet <laughs> tamam. Evet soru geliyor. Köpekler en çok kaç tane yavru doğurur?
Ben bunu biliyorum, 8. 7.
Sen söyle. Yağmur kazandı. En fazla en büyük köpek 14'müş.
<laughs> Biliyorum dedim ama biliyorum.
Şimdi Yağmur, Irmak seç, senin başında patlayacak.
İğneyi bana ver. Hiç ağır değil. O çok ağır. Kafana koy. Anne.
Yağmur sen tutar mısın? Evet eğil Irmak, otur.
Eğil eğil eğil.
Heh. Hadi. <laughs>
Ne bu?
Ne bu?
Su.
Sirkeli su olabilir. Kokla bakayım.
Kokmuyor ki bu. Su galiba bu.
Nasıl kokmuyor ya? Deminki neydi o zaman?
Kokmuyor.
O zaman bir tane sirkeli suydu bunun. Deminki neydi? Saçını kokla bakayım omuzuna Yağmur. Sirke kokuyor mu? Ha? Allah Allah. İki tanesi olmaz, anlamadınız siz. Neyse tamam olsun. <laughs> Geçiyorum. Evet. Yılanlar yılda kaç kere deri değiştirir?
16. 18.
Yılda 16 mı?
Ay 16 yıl. <laughs>
Ne yılı Yağmur? <laughs> Sen sonra yılda kaç kere değiştirir?
Yılda diyorsun. He. 26.
Sen?
24.
Evet, Irmak kazandı. Çünkü bir kere değiştirilmiş Yağmur. <laughs>
Ama ben kazanmış oluyorum.
Hayır, 26 dedin, o 24 dedi.
Ben 6 demiştim ama ilk önce. Sonra sen yanlış dedin.
Hayır, 6 demedin ki sen.
6 dedim ben. 16.
Hayır Yağmur. 16 mı dedim, bir şey dedim. Neyse.
Hayır ben 6 dedim.
Son söylediğin cevap geçerli olduğu için kaybettin. Hadi. Seç bakalım.
Evet, iğneyi de bana ver.
Bir tane çok kötü bir şey var içinde. Yandınız o gelen kişi.
Ben onu seçtim.
<laughs> Irmak'ın saçına yapışmış balon.
Saçıma mı yapışmış?
Arkanda.
Üf, anne sirke kokuyor bir yerde.
Dedim ben size, o bir tanesi sirke. <laughs> Irmak'ın kafası kokuyor, siz anlamıyorsunuz. <laughs>
Irmak saçında balon var. Benim saçım.
Evet.
Bu kokmuyor.
Evet, ilk baştaki sirkeliymişti. Hadi.
Bu un galiba.
Otur. 1, 2, 3. Patlat. Korkma, patlat. Bana bile geldi. Uf, gözüme girdi be.
Ne bu? Bu sirke kokuyor.
Bu sirke, evet. Sirke buymuştu, gözüme girdi ya.
Bu sirke.
Evet arkadaşlar. Patladı Yağmur'un üstüne sirke. Demin ki Irmak'ın iki tane su gibi çıktı ya, bir tanesi yağlı suydu değil mi Irmak? Onu anlayamadık. Irmak'ta yağlı su çıktı. Evet, şimdi kelebekler en az ne kadar yaşar?
Bir yıl ya da bir gün.
Sen?
Bir gün. 2 gün.
Yağmur kazandı, bir gün yaşarmış. Evet, şimdi Irmak'ın başında patlat bakayım. Bir tanesini seç hemen.
Ben
Dokunduğunu alacaksın, görünür çünkü belki. Evet, al bakayım.
un değil bu.
Un değil mi?
İçinde bir şey yok ki.
<laughs> Koy sen patlat bakayım. Bu çok heyecanlı olabilir. Irmak otur. Evet. Patlat. Yakından patlat, sıçrıyor. Heh. Anneciğim şimdi patlayacak yerde. Hadi bitiyor zaten.
Alamadım.
Yakından patlat anneciğim.
Bana da mı gelsin?
Hayır.
Ne geldi ya?
Ha nerede?
İçinde bir şey yok mu?
<laughs> Arkanı dön bakayım. Allah Allah. Nereye? <laughs> Irmak çok şanslısın. Şş, bir şey diyeceğim. O balonu getir bakayım. İçinde yumurta vardı bir tanesinde.
Galiba diğerinde.
Aa, söylemiş oldum. Bunda un vardı. Hiç anlamadık. Un çok dağıldı ya yaparken.
Ay.
Bak bakayım içinde un var mı? Mavi arkaya gitti.
Anne ben de kafasında beyaz beyaz bir şeyler gördüm.
Ha, mavi getirsene oradan mavi parçayı.
Ay.
İçi beyaz un mu? Bak bakayım.
Evet var. Ben Irmak'ın kafasına bakarken
Evet, beyaz.
Ha, eğil bakayım, gel bakayım un beyaz olmuş mu?
beyaz bir şey gördüm.
Çok yok bir şey. Belli olmuyor.
Anne çünkü çok az koymuştum ya.
Bunu bakalım kim bu kime çıkacak?
İnşallah benim kafamda patlar.
Ne kadar çok seviyorsun anneciğim yumurta patlatmayı. Evet, başlıyoruz. Yağmur sen hiç eğlenmiyorsun galiba, hiç gülmüyorsun.
Eğleniyorum da her şey bana çıktığı için Irmak
Ha. <laughs> Ne yapalım? Tırtıl kaç dakikada kelebeğe dönüşür? Önce Irmak cevap versin buna bu sefer.
Benim aklımda bir şey var.
Bir tane sayı söyle.
10 dakikaymış.
Sen söyle.
3 gün.
Dakika diyorum anneciğim. Sen... <laughs>
3 dakika.
Oo, aferin. Yağmur bildi. 3 dakika olacak. Şimdi Yağmur <laughs> yumurtayı patlatacağız arkadaşlar. Söylediğim için artık söyleyebiliriz. Irmak otur bakayım. Geçen Yağmur'un kafasında patlatmıştık.
Harbi bunun içinde yumurta var Irmak. Gel buraya. Gel.
Altından gözüküyor zaten.
Ya!
<laughs> Irmak ya, oyun bozanlık yok, otur. Hadi.
Nereye gel?
Durdun durdun. En zoru Irmak'a çıktı. <laughs> Hadi.
Gel buraya. Geç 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 buraya.
<laughs>
Irmak geçer misin? Bak kafanda komple patlatırım ha.
Evet dur, yavaş yavaş, çok heyecanlı, bekle. Dınınının, dınınının.
2.
Tam kafasının üstüne getirsene, aşağı düşecek.
Irmak patladım.
<laughs> Irmak otur otur.
Ben de korkuyorum. İyi.
Irmak hadi teyzeciğim otur.
Patlar.
Bak şimdi patlayacak, otur Irmak hadi.
Irmak hadi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yağmur aşağıdan patlat. Heh. Tamam patlat. <laughs>
Ha.
Ne? <laughs> Neyse ki Irmak hepsi yere döküldü. Azıcık bir şey geldi kafana. <laughs> Arkanı dön bakayım. Arkana geldi. <laughs> Böyle arkadaşlar. Irmak'ın suratına doğru gelmediği için sıkıntı yok değil mi Irmak? <laughs> Tamam hadi arkadaşlar el sallayın. Videomuz burada bitiyor. Eğlendiniz mi?
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza